Herkese merhabalar.
Selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz öncelikle. Biliyorsunuz biz iki ay boyunca harika bir Ege tatili yaptık. Ege'nin her tarafını karış karış gezdik. Çok güzel yerlerde dolaştık. Çok güzel videoları paylaştık sizinle. Ege dediğim gibi tatilimiz bitti ama biz hız kesmeden devam ediyoruz gezmelere, eğlenmelere. Şu an bundan sonra artık İstanbul serimiz başlıyor. İstanbul'da da hava güzelken harika bir yaz havası var. Tabii ki de adalardan başlamak istedik. Bugün neredeyiz?
Prens Adası.
<laughs> Kınalıada'dayız. Kınalıada Prens Adaları'nın biliyorsunuz en küçüğü ve İstanbul'a en yakın olanı. Şehir hatlarıyla Kadıköy'den Kınalıada yaklaşık otuz dakika sürüyor. otuz dakika boyunca Boğaz'ın ortasında muhteşem havasını içimize çektik. Gerçekten çok keyifli, harika bir yolculuk yap- yaptık buraya gelirken. Şimdi gelin bütün gün bu Kınalıada'yı hep beraber keşfedelim. Şimdi iskeleden iner inmez sağ tarafa döndük. Sağlı sollu gidiyor ada yolları. Biz bu taraftan girmeyi tercih ettik. Sağ tarafımız plaj zaten. İnsanların denize girip güneşlendiği yerler buralar. Tarihi güzel ada evleri sol tarafta. Hava çok sıcak İstanbul'da bugün otuz derece. O yüzden aşırı bir yoğunluk var. Kalabalık ada. <laughs> Bu kadar beklemiyorduk. Çok güzel ada evleri gerçekten. Ya şu an sanki İstanbul'da değil gibiyiz. Bir yazlık yere gelmiş gibiyiz. Bunlar begonvil mi? Bodrum'daki gibiler.
Evet, evet, evet.
Renkleri öyle en azından.
Begonvil. Marmara Begonvil'i.
Begonviller burada. Burada palmiyeler. Palmiyenin olduğu bir yer benim için zaten yazlık bir yerdir. Bu da böyle insanlar denize giriyorlar. Deniz böyle. Tabii ki daha önce gezdiğimiz yerlerdeki Ege Denizi'ndeki gibi değil deniz. Ama İstanbul manzarasına karşı yüzmek de farklı bir deneyim.
Selam dostlar, şu anda Kınalıada'da Su Sporları Kulübü'nün önündeyiz. Ee, burada bu civarda oturan tüm herkes buraya üye. Üye olmayan giremiyor zaten. Günlük bizim gibi turist olarak gelenler e, giriş maalesef ki söz konusu değil. Burada yaşayan, buradaki e, evlerde yaşayan tüm insanlar şu anda <laughs> kulüpte, e, Marina Kulüp'te. E, diğer günlük açıdan gelenlerin her biri de o göstermiş olduğumuz size önceki çekimlerimizin olduğu plajda. Evet dostlar, şu anda meydandan e, sol tarafa doğru ilerliyoruz.
Sol tarafa doğru.
E, burası da farklı tabii konsepti olan yerler var. Sizlerle de paylaşmak istedik.
Evet, sağ tarafını gezdik. Sonuna kadar gittik ama ondan sonra zaten dediğimiz gibi su sporları kulübü var. Oradan daha fazla ileriye gidemiyoruz. Bize tekrar meydana geldik. Buradan da şimdi sol tarafa doğru ilerliyoruz. Burada da iskele var, burada da plajlar var. Şimdi hep beraber buraları keşfedelim.
İçlere doğru biraz dolaşalım. Şu anda çarşıdayız. Kınalıada çarşı.
Biraz da içerilerine bakalım neler var neler yok adada. Bir ada dondurması yemek istiyoruz. Güzel bir yer arıyoruz bu arada.
Evet. Adanın dondurması iyi. Bu arada buradaki ee, evet.
Şu tatlıcılara baksana.
Evet, buradaki ada sakinlerinden bahsetmek istiyoruz biraz. Buradaki ada sakinleri İstanbul'a gitmiyorlar. Tüm işlemlerini burada yürütebiliyorlar. Yaz kış burada yaşıyorlar. Güzel bir Rum meyhanesi görmektesiniz. Her yer motor, elektrikli motorlar var. Tabii şu anda masalar boş. Akşam buralar dolu olur. Dolar taşar.
Evet, güzel ada dondurmalarını bulduk. Ben Nutellalı ve lotuslu istedim.
Ben de Tutti Frutti ve
Karadutlu aldım.
evet arkadaşlar onu önerdi. Ben de bunu deneyeceğim.
Tadı çok güzel gerçekten. <laughs>
Adanın dondurması ünlü dostlar.
Ye bakalım. Şu an tam karşımız Burgazada. Biz Kınalıada'dayız biliyorsunuz. Prens Adaları'nın en küçüğünde ve İstanbul'a en yakın olandayız. Karşımızdaki Burgazada, hemen yan tarafındaki Heybeliada ve en arkada da çok az köşesinden görülen yerde Büyükada. Bu adaların tamamı Prens Adaları olarak geçmekte. Burgazada'ya da biz birkaç saat sonra akşamüstü gün batımına oraya gideceğiz. Biraz rakı balık yapacağız, takılacağız. Şu an burada denize giriliyor. Deniz biraz taşlı ve çok temiz görünmüyor. Çünkü tam İstanbul'un karşısı, sol tarafta da İstanbul manzarası. Biz burayı beğenmedik, o yüzden girmeyeceğiz. Beğenirsek eğer girecektik ama şu an izlemek de oldukça keyifli. Evet, şimdi de bu iskele tarafına, denizin olduğu yerlere bayağı gezdik dolaştık. Şimdi de adayı turlayacağız. Burada araçlar var. Adayı böyle boydan boya turlayıp sizi tekrar geri getiriyor. Onlara bindik. Şimdi adanın bir de yukarı taraflarına yürümekle gidemeyeceğimiz yerlere gittik. Aslında tabii ki de yürüyerek turlayabilirsiniz ama hava hem çok sıcak hem de yürüyerek bayağı zaman geçirmeniz gerekiyor. Çok yoruluruz. Biz bir de buradan bir de Burgazada'ya geçeceğimiz için araçlarla adayı turlamayı tercih ettik. Şimdi böyle biraz sonra kalkacağız. Bir adayı boydan boya araçla gezeceğiz.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika falan sürecek dedi kaptan.
Kalktık bu arada, kalktık, ilerlemeye başlıyoruz.
Ve kalktık.
Ya Kınalıada daha böyle küçük ada zaten söylemiştik, en küçük ada. İnsanlar buraya daha çok denize girmek için geliyorlar. Herkes denize giriyor. Akşamüstü hani Burgazada'ya falan giriyor. Çünkü daha burada hani çok fazla takılacak mekan yok. Biz de buradan sonra bu turu yaptıktan sonra Burgazada'ya doğru tekrardan vapurla yola çıkacağız. Şimdiden hareket etmeye başladık. O zaman görüşürüz. Evet, yukarılara doğru çıkmaya başladık. Uhu. Böyle adanın güzel evleri.
Dostlar sürekli yukarı çıkıyoruz, sürekli.
Wow, manzara güzelleşmeye başladı.
Alabildiğine mavi, alabildiğine ada, alabildiğine Kınalı.
<laughs> Yeşil ve mavinin buluştuğu yerdeyiz şu an. Güzel çiçekler eşliğinde. Şu an bayağı yokuş çıkıyoruz. <laughs> Biraz sarsılıyoruz burada. Ay çok güzel. Kınalıada'da mutlaka bu turu yapmalısınız. Ada turunu yapmalısınız. Gerçekten çok güzel manzaralar bizi bekliyor. Şimdiden anlaşılıyor. <laughs> Çok eğlenceli gerçekten, aşağı doğru iniyoruz. Bayağı küçük bir ada ama ya. Daha yeni çıktık, tekrar aşağı iniyoruz, düşeceğim.
Evet. A- a- adaların en küçüğü, Prens adalarının en küçüğü.
Aynen. Bir de böyle araç açık, sağı solu açık. Düşeceğim diye korkuyorum. Tut beni.
Allah'tan ben varım, kurtarıyorum.
Aynen. Böyle bir şey işte.
Evet dostlar, eee, şu anda Kınalıada'daki turumuz bitti.
Evet, adayı bir baştan bir başa kadar dolandık araçla. Gerçekten çok güzeldi. Yukarıdan da bu adaya baktık. Böyle İstanbul manzarasını izledik.
Kesinlikle tavsiye ederiz. Yani mutlaka gelin, uğrayın. Burada eee, bu araçlarla, elektrikli araçlarla adayı komple gezin. Çünkü eee, gerçekten gezilmesi gereken bir ada.
Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız, İstanbul çevresinde yaşıyorsanız mutlaka bu adaları zaten gezmelisiniz, görmelisiniz. Kınalıada da gezmeye, görmeye değer bir ada. Küçük bir ada. Hani orada bütün gününüzü geçirecek bir ada değil. Denize girersiniz, çıkarsınız, biraz dolaşırsınız. Sonra Burgazada'ya kaçarsınız mesela. Biz şimdi vapura bineceğiz, Burgazada'ya doğru gideceğiz.
Günü artık kapatıyoruz burada. Eee, devamını Burgazada'dan eee, sürdüreceğiz.
O zaman Burgazada'da görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kınalı'dan bizden bu kadar.
Evet, herkese selam tekrardan. Şu an vapurdan indik. Kınalıada'dan yaklaşık Burgazada on on beş dakika kadar sürüyor. Gelirken mükemmel manzaralar eşliğinde geldik. Bütün adaları aynı anda görebiliyoruz. Ee, şu an Burgazada'dayız. Daha önceden bahsettiğimiz gibi Kınalıada'da insanlar denize giriyorlar. Ondan sonra akşamı selamlamak için arkamızda gördüğünüz gibi insanlar şimdiden başlamış içmeye. Akşam.
Geceler geceler. <laughs>
Şu an saat akşam üzeri beş buçuk civarlarında. Hava hala çok sıcak. Biz de biraz dolaştıktan sonra kendimize güzel bir yer seçip oturacağız. Güzel güzel akşamı selamlayacağız.
Evet e, dostlar, söylemiş olduğumuz gibi Burgaz'ın tadını çıkaralım dedik. E, bu saatlerde ancak buralar güzelleşiyor. Dolayısıyla Burgaz e, gecelerde daha etkin bir rol oynuyor Prens Adaları'nda.
Artık yorulduk, sabahtan beri geziyoruz, kafamıza güneş geçti.
Kesinlikle. Bir yorgunluk atacağız.
Bugün hava çok çok sıcak İstanbul'da. Artık şöyle buzlu buzlu bir şeyler içme vakti geldi herhalde.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Evet, sıra sıra sıralı mekanlar var. Bu mekanlarda insanlar artık geceyi karşılıyor oluyor. Yavaş yavaş Burgaz'ın tadını çıkartmaya başlıyor insanlar, sakinler ve birçoğu tabii İstanbul'dan gelen e, tayfa var. Burgaz'ın tadı başka.
Şu an tam iskelenin olduğu Burgazada'nın tam böyle ana meydanındayız. Burası böyle bir yuvarlak. Biz indikten sonra hem sağa doğru hem sola, sola doğru yollar var. Bu rakı balık yerlerine geçtikten sonra sağa doğru devam ediyoruz. Biraz şöyle bir adayı dolaşalım beraber.
Hadi bakalım.
Burası Kınalıada'ya göre daha kalabalık bu arada. Daha cıvıl cıvıl.
Daha da güzel tabii ki.
Aynen. Aa, çok keyifli. Buradan daha çok keyif aldım şu an. Çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir yerdeyiz. Şu an Burgazada'nın en ucuna kadar geldik. Arkamda gördüğünüz Heybeliada, Burgazada, Heybeliada zaten çok yakın birbirlerine. Hemen arkamızda Kınalıada var, geldiğimiz ada. Ve uçsuz bucaksız İstanbul manzarası. Maltepe tarafları görünüyor şu an baktığımızda. Şu an o kadar mutluyum ki muhteşem bir güneş, muhteşem bir hava. Şu an Burgazada'ya geldiğimden beri biraz önce söylediğim gibi daha çok keyif almaya başladım. Burası çok daha büyük, çok daha ferah. Gerçekten burada olduğum için çok mutluyum. Biz biraz daha buraları dolaşacağız. Şu an en ucuna doğru gidebileceğimiz kadar gideceğiz. Ondan sonra ilk o geldiğimiz yere, o mekanların olduğu yere gideceğiz. Hadi devam edelim o zaman dolaşmaya.
Evet dostlar, Burgazada'da denizin kıyısında uzun bir sahil var. Bu sahil denizin kenarında e, yaklaşık üç dört kilometre kadar gitmekte. Ben şunu söyleyebilirim. Buraya geldiğinizde bu sahili, bu denizin tadını mutlaka çıkartın. Bakın çiçeklerin hemen üstünde erikleri görmektesiniz.
Ya istiyorum.
Kırmızı kırmızı erikler. Felaket, felaket patlamış durumda.
Görmemiştim, istiyorum. <laughs> Niye gösterdin? Geçen gün dut ağacına çıktım, bana dut topladın ya.
Sormayın, sormayın.
<laughs> Ağaçta meyve görünce.
Beni dut ağacına çıkartıp e, dut toplattı sevgili.
Ağaçta meyve görünce dayanamam.
Evler tamamıyla deniz manzaralı.
Çok güzel.
İstanbul ve deniz manzaralı. Kınalıada manzaralı. Bakar mısınız?
Evet, geldiğimiz ada burası Kınalıada. Muhteşem İstanbul manzarası.
Hemen sağ tarafta görmektesiniz.
Heybeli'de Mehtap. <laughs>
Hayır.
Evet. Çok güzel. Biz bayağı ucuna kadar bu arada geldik. Daha ne kadar yürüyeceğiz? Karnım acıktı artık lütfen. <laughs> Sabahtan beri aç susuz beni gezdiriyor. <laughs> Artık bir yere oturup bir şeyler yemek, içmek zorundayım.
Dostlar.
Güneş batmak üzere. Evet, şimdi adanın ara sokaklarına doğru girdik. Biraz gezip dolaşacağız. Ada evlerine bakacağız. Güzel çiçeklerine, ağaçlarına bakacağız. Mesela karşımızda şu an. Oo, bu bayağı güzel ya.
Evet, evet, evet. Burası harika.
Çekeyim seni istersen.
<laughs> Evet.
Tamam.
Çekileceğim tabii ki de. <laughs> Şunları bekliyorum. <laughs> Ara sokaklar da çok keyifli ama.
İleride kilise var sanırım.
Evet, değişik bir şey gördüm orada. Her sokağından böyle yeşillik çiçek fışkırıyor. Buranın nüfusun çoğunluğu zaten yabancı. Rum ve Ermenilerden oluşuyor adalar çoğunlukla. Evet, geldik kiliseye. Ne kadar sessiz ya. Sadece kuş sesleri var. İnsanlar daha çok denizde, sahil tarafında duruyorlar. Buralar aşırı sessiz. Fısıltıyla konuşacağım şimdi.
Hı?
Aşırı sessiz değil mi ya? Adada ulaşımı bunlarla sağlıyorsunuz. Böyle otobüsler, taksiler geçiyor. Normal araba kullanmak yasak. Bu arada neymiş bu? Ne yazıyor? Rum Ortodoks Kilisesi. İşte Rumlar ve Ermenilerden oluşuyor zaten ya.
Kim o biliyor musun?
Ya.
Büyücü var ya, şeyci. Falcı falcı.
<laughs> O kim be?
Sorular ayrı bir branş. O konuda biraz eğitimli birisi olması lazım ki cevap verebilsin diye. Ben o profilime iletirim Mustafa'cığım.
Artık bayağı ara sokakları da gezdik dolaştık. Artık gerçekten çok yorulduk. Aşağıya, iskeleye doğru, deniz kenarına doğru iniyoruz.
Arkadaşlar böyle bir sakinlik yok. Resmen dinginledim yani.
Aynen, aşırı sessiz, sakin.
Çok
Ara sokaklar özellikle. Çok güzel.
bayıldık.
Bayıldık. Kuş seslerinden başka hiçbir ses yok. Bir de bizim sesimizden başka.
Şimdi aynen. Şimdi olması gerekenleri yapacağız.
Aynen.
Adım adım gidiyoruz.
Şöyle etrafı da gösterelim. Böyle küçük küçük işte kahve içmeye yerler var. Böyle güzel güzel sokaklar. Tabii ki de Burgazada'da yapılması gerekenler var. Biraz sonra onu yapacağız.
Evet, bir şeyler atıştıracağız. Sonra da geceyi Burgazada'dan karşılayacağız.
Aynen öyle.
Evet dostlar, eee, şu anda Burgaz Adası'ndayız. Burgaz Adası'nda biraz yorulduk tabii ister istemez. Tam böyle gün batımı yavaş yavaş artık akşama doğru geliyor ortam. Eee, saat yedi civarları. Biz de nacizane Defne Yaprağı adında bir mekana oturduk. Tam böyle marinada mekanların olduğu yerde. Sevgilimle, şu anda beni çeken sevgilimle birlikte. Eee, geceyi karşılıyoruz herkes gibi. Bir şeyler atıştıracağız, bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Eee, nacizane sizlerle de bunu paylaşmak istedik. Güzel bir ada. Adayı yaşamaya çalışıyoruz. Geceyi de yaşayacağız, yaşatacağız. Ee, bizi izlemeye devam edin.
Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Oh! Fasıllarımızla beraber.
Ameliyat olmuş.
Şu an haberin var mı?
Şuradan. Şöyle bak. Bak oraya bak.
Sanki İyi de güneş kremi sürdük bir de yani. Sürmese onlar da terk ederdi. Vay be. Neyse pazar günü süreceğim ama güneş kremi. Evet, olsun. Ama ilk defa bugün bu kadar güneşe maruz kaldım. Gerçekten çok güzel bir <laughs> akşam geçirdik.
<laughs> Pardon.
Çok güzel.
<laughs> Evet, gerçekten güzeldi.
<laughs> Çok güzel bir yerde oturduk, yedik, içtik, gerçekten eğlendik. Harikaydı. Burgazada çok güzeldi, Kınalıada çok güzeldi. Ama kapanışı Burgazada'da da gerçekten çok iyi bir şekilde yaptık.
Aynen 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 aynen.
Keyfimiz yerinde, hayat güzel, hayat bize güzel.
Yapacak bir şey yok. Hayat bize güzel. Kanalımızın adı da böyle.
<laughs> Aynen öyle. Çok güzel bir gün geçirdik gerçekten, değil mi?
Ee, kesinlikle e, ben sizlerle bir şeyler paylaşabildiysem, e, sizlere bir şey verebildiysem bu güzel adalardan, bu Prens adalarından e, ne mutlu. Ve eminim ki e, herkesin gelebileceği, herkesin bu noktada gelip buralarda bir şeyler paylaşabileceği e, bir ortamı yaşattığımızı düşünüyorum.
Evet, şöyle. Aynen.
E, mutlaka buralara gelin. Buralar gerçekten çok güzel.
Evet, biz Prens Adaları'na başladık dediğimiz gibi Kınalıada'yla, Burgazada'yla.
E,
Ama artık kapanış yapacağız. Bir sonraki videolarımızda Heybeliada'da, Büyükada'da. O zaman görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.